Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Invis Master Yi ile maç nasıl taşır onu göstereceğim arkadaşlar. Red'den başlıyorum. Tüm orman döneceğim ama kameram biraz kalitesiz gibi. Onu bir düzelttim hemen. Şöyle devre dışı bırakıp tekrar açtık. Güzel şimdi. Düzgün arkadaşlar. Girdiğim ürünleri şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Invis Master Yi dediğimiz Master Yi build'i. Draktharr'ı alıyorsunuz arkadaşlar. Tek Q tek kill. O tarz bir oyun oynayacağız sizde hemen. Master Yi'de öncelikle Q ile başlıyoruz oyuna. Şu sesleri de biraz kısmıştım ama çok fazla geliyor sanki. O iyi. Hemen arkadaşlar başladık Red'den. Bütün orman clear yapacağız. Master Yi'nin geleneksel oyununu oynayacağım. Draktharr alacağım. Sonra bildiğiniz gibi oyunun en O P itemlerinden biri olan kolektör alacağım. Yani kolektörün Türkçesine unuttum. Tahsildar mıydı? Bir dakika bakarım şimdi. İkinci W açıyorsunuz canı fulllemek adına. Keskin sığınak giriyorum. Evet, Thresh e, beni gösteriyor ama keskin sığınak oynanıyor bu build arkadaşlar. Biraz değişik bir build. O yüzden keskin sığınak giriyorsunuz. Kraken build'ini de çok istiyorsanız yorumlarda bildirip sorabilirsiniz arkadaşlar. Onu da çekerim. Hemen burayı gördüğünüz gibi temizliyoruz. Tak tak. E, tak tak. Hemen e, ormana dönmeye devam ediyoruz. Top lane'imizde bu arada Jax versus. Aatrox var. Biliyorsunuz Jax bizi çok büyük counterlıyor ama sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bu arada şeye vurmadı, o kötü oldu. Ve Master Yi'nin skill'lerinden biraz bahsedelim arkadaşlar. Normal vuruşlarımız e, Q'muzun bekleme süresini her normal vuruş bir saniye azaltıyor. O yüzden Q'muz sürekli gelebiliyor. Gördüğünüz gibi bakın Q'muzun bekleme süresi vurdukça azalıyor. Hemen şuradan da tak tak vurduk. Son bir vuruş atacağım. Zaten bu yana yana ve bana vururken ölecek. Hemen şuraya giriyorum. Gördüğünüz gibi hızlı bir orman clear atıyoruz. Volibear bu arada karşımızda çok tehlikeli bir pick. Early game'de ölmüyor. Bu Draktharr'la bu build için aslında bu maç çok uygun mu? Bence değil. Ee, çünkü karşıda Volibear var, Jax var. Ama Diana var. Hani tank şampiyonlar var ama ben size mümkün olduğunca hasarımı göstermek için aldım zaten. Invis Master Yi oynayacağım. Normalde Kayn videosu çekecektim. Ama ne yazık ki Kayn'ı banladılar. Ben de Master Yi'yi çekeyim dedim bari. Şimdi burada Scuttle'a gireceğiz. Şunu almaya çalışıyorum. Hemen Q bastık tekrardan. Master Yi'nin pasifi arkadaşlar iki tane vuruş yapıyor. Ee, her üç vuruşta bir. Ve bu iki vuruşta e, ikinci vuruş birinin yarısının hasarını veriyor derken midimiz gank yemiş. Ne oluyor? Kaçtı mı? Çok güzel kaçtı. Q'muz direkt kaybolarak hasar vuruyor. W'muz can yeniliyor arkadaşlar. E'miz de gerçek hasar vuruyor böyle normal vuruşları. Gördüğünüz üzere çok güzel orman clear atabiliyor char. O yüzden seviyorum Master Yi'yi de bayağı. Orman clear'ı hızlı atıyor ve amacımız e, sürekli level kasmak. Gördüğünüz gibi böyle orman döne döne level kasıyorsunuz. Hemen şunu da alacağız. Çok güzel bir şekilde aldık. Aa, gank istiyor. Geliyorum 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 geliyorum. Orada free kill var. Free kill'i asla kaçırmam. Hemen koşuyorum. Flash Q atsam bile ölüyor arkadaşlar. O yüzden şuradan geleceğim. Buradan bir flash Q atacağım. Oraya da bir korkutursa bu tarafa doğru.
Hemen gördüğünüz gibi flash Q attım. Kestim arkadaşlar. Ben burada flash yemem çok kötü oldu. W bastım ama ben de öldüm. E, Volibear geldi. Birebir bir değişim oldu. Word mü? Bence çok değil ama halledilebilir. Kan arkadaşlar hızlı orman dönmek için ilk başta ayakkabıyı bitirdim. Ayakkabıyı bitirmek hem hızlı koşmamızı sağlıyor hem de hızlı vurmamızı sağlıyor. Birebir değişim bizim için Word. Kasarsak her türlü tek atacağız zaten. Siz de göreceksiniz. Biraz fazla agresif girdik. Volibear geldi. ona kill gitti. Birebir değişim oldu. Sıkıntı değil. Biz de afiyet olacağız. Fener at. Çok güzel fener attı. Çekmesi lazım. Güzel. Lulu'ya fokus attık. Lulu'yu çekerse hemen gördüğünüz gibi ikili vuruşla sona beklettik. Çok güzel bir şekilde kill aldık arkadaşlar. Master Yi'de kill salmanızı pek önermiyorum. Hemen şöyle ikili de vuruşu yapalım. Şuraya Q atalım. Al bunları da kankam. Gitmelerine yardım ediyorum ama adam bana işaret atıp duruyor. Burada M S Flash mı attı? Lulu attı. Ee, bana M F Flash mı attı diyor. Lulu attı diye gördüm ben. Yani yanlış görmediysem. Çok güzel bir şekilde bota da gankimizi attık gördüğünüz gibi. Farm yapmaya devam ediyoruz. Hop tak şöyle Q'yu da attık. Tak tak vurmaya devam ediyoruz. Orianna da yardım istiyor yine. Diana'nın canı yine az. Ben gidiyorum yine oraya. Allah Allah. Bu Diana'nın da canı hep az oluyor da. Ultisiz yetişmem çok zor ama geliyorum yine de. Hemen koşuyoruz arkadaşlar. altı level'a doğru rushlıyoruz gördüğünüz üzere. Şimdi o Orianna baitlerse keseriz ama nasıl baitleyecek bilmiyorum. Yedi onu. Ee, flash da attı Diana. Ben yakalayamayacağım derken ama ayakkabım olduğunu unuttum. Yakalayacağım ayakkabıdan dolayı. Hemen keseceğim. Ah ne oldu? Görüşten kaybolduğu için kovalamadı. Q ile yakalayacağım onu. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar Q'yu doğru zamanda atarsanız adamın gideceği yere kadar takip ederseniz. Şimdi Volibear bir v bir atmak isteyecek benimle. Ben de şuradan gidiyorum.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğimiz. Arkadaşlar bizi kesme ihtimali çok düşük. Hemen şöyle gerçek hasarı bastık. Baitleyeceğim bu arada. Hemen şöyle Q'yu da bastık. Görüyorsunuz. Hemen W'yu da bastım. Orianna'ya da baitledik. Gördüğünüz gibi W'muz O P olduğunu görüyorsunuz siz de. Çok güzel bir şekilde oynadık. Orianna da yardım etti sağ olsun. Hemen geri çıkıyorum. <laughs> Şarkımızı da söyledik ve altı level'ız artık. Artık bizim için çok daha rahat olacak maç derken top lane'imizin ölmesiyle biraz daha moraller bozuldu tabi. Şöyle Q'yu da bastık. Tak tak. Şimdi burayı da çarpladım. Daha kırmızı çarpım gelmedi. Kırmızı çarp almak yerine mavi çarp da alabilir miydim? Bence bu maç için daha mantıklı olurdu ama artık geçti. Şimdi Red'e de başladım. Hemen Red'de gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kesiyoruz. Q'yu attık. Gerçek hasarları da vuruyoruz hızlı bir şekilde. Buraya da çarpı attık. Şu da çıkacak. Buraya da kesebiliriz. Aslında ben buraya da girebilirim. R'm var. Bunların ama wardladılar. Thresh'i bekleyeceğim. R var. Onu da gösterelim.
Buradan sonra Thresh'le birlikte rahat bir şekilde gireceğiz. Bu arada çarp bir tane daha attığımız zaman çarpımız sıfırlanacak. Hemen şöyle item almadık ama kesebiliriz diye düşünüyorum itemsiz de. Bizi Lulu'ya götür kankam. Götür Lulu'ya. Geldim geldim. Oo, nereye atıyorsun? Lan oğlum ben orada mıyım? Evet arkadaşlar. Yani iyi bir oyun gelmedi diyelim. Burada Volibear aa ne yapıyor? Ejder'e vurmuş. Ben ejderi alabilir miyim? Hayır. Lulu burada. Onlar burada. Ben R'ye bastım. Kaçıyorum. Çek şunu. Çekersen keseriz. Hadi bir artık Q. Aa nereye atıyor? Kardeşim ne yapıyorsun? Aman diyeyim ha. Ee, bura biraz işte. Aa ejderi öldü adam. Evet arkadaşlar, ben buraya çok girme taraftarıyım. Şurada bir meditasyon yapalım. Meditasyondan sonra gireceğim. Aa, orada çok güzel. Vayne hepsini kesecek. Ben de burada bekledim. Hemen dörtte dörtte verdik Vayne'e gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birazdan tek atma build'imiz iş başında olacak. Hemen ejderi de aldık. Hemen şurayı da çok rahat bir şekilde kestik. Güzel arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok kolay oldu bizim için. Draklar alacağız hemen. Draklar bitince zaten tek Q herkes tek yiyecek ve sürekli görünmez olduğumuz için bizi yakalayamayacaklar da. Hani bozuk bu build. Gerçekten söylüyorum, evde deneyin. Kesinlikle bunu evde deneyin. Let's go. Top lane'imiz de sıfır üç oynuyor. Bu maç biraz zorlaşacak top lane'imiz yüzünden ama sıkıntı değil. Hallederiz inşallah. Ee, üçlü kuvvet bitirmek üzere Jax. Farm almaya devam ediyoruz. Kasmaya devam ediyoruz gördüğünüz üzere. Tak tak. Tak. Tak tak. Bir tane daha çarpatınca arkadaşlar. E, yine mi öldü? E, kovalama kanka, kovalama artık. Ölecek manyak. Ölecek manyak. Korkuyorum ölecek diye. E, şuradan da zıpladım. Ölme. Ölme kardeşim. Ölme. Ben keserim onu. E, öldürdü neyse Allah'tan. Sonunda biz de yardım edecektik. Ki şimdi gidip farmını iterim. Beni sinirlendirirse biraz daha. Böyle adamları hiç sevmiyorum arkadaşlar. İşaret atıyor ya. Lane'i pushlaması lazım. Yardım edecektim. Ama adam yardım da istemiyor. Çok değişik. Bu arada Volibear büyük ihtimal mid'e gidiyor. Çünkü burayı almış. Evet dediğim gibi. Ben de mid'e koşacağım. Ama midimiz ölür mü? Ha Volibear de flash'ı kaçırdı galiba. Diana'ya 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 fokus atsın. Ultiyi patlatsın. Hemen Q attık arkadaşlar Diana'nın ultiden kurtulmak için. Hemen gördüğünüz gibi Diana'yı kestik. Tak tak. Hemen Q'yu da attık. iki de ikiyi atmayı çok rahat bir şekilde başardık. Burayı da pushlayacağım biliyorum. İşte böyle pushlamasına yardım edilmeli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen burada da iki kill almayı başardık ve beş bir olduk gördüğünüz üzere. Hemen Blue'yu da alacağım. Master Yi'de yapmamız gerekenleri artık az çok anlamışsınızdır. Yani girdiğimiz yere arkadaşlar direkt e, güzel fightlara farming'de birlikte kill almaya oynayacağız. Bunu yaptığımız sürece direkt free kill'leri alırız. Hemen burayı da çok rahat bir şekilde alıyoruz. E, tapa gitmeme gerek yok. Burada scuttle yok. Almışlar zaten. Draklarımız bitti mi? Bitti. Şimdi onlar düşürsün. Şimdi arkadaşlar tahsildar alacağım. Tahsildardan sonra numara alacağız.
Ve sonra oyun karşı takım için bitiyor. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz e, like ve yorum atarsanız sevinirim. Şu an videoyu durdurup sizin için o kadar emek veriyorum. Siz de bir like bir yorumu tek tuşa basmayı hor görmeyin diyorum. Like atanlara teşekkürler. Beğenmezseniz de like atmayabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim tekrardan. Şuraya hızlı bir şekilde girdik. Aa, Lux'a bakın, kesmeye başladı kardeşimiz. Hemen şu an çok güçlüyüz. Şu an Q attığımız ölecek düzeyde. E, tabi Volibear falan hariç. Diana da Zhonya kasıyor. O da tek yemez diye düşünüyorum ama girip kesebiliriz rahat bir şekilde. Burada mı adam? Ya buraya niye işaret? Aa, Volibear'ı gördüm. Geliyorum, geliyorum, geliyorum kankam. Yetişeceğim, yetişeceğim. Oraya koşuyorum. Şu Lulu'nun W'yu alırsak bile yeter bize. Geliyorum. Fight girebilirsiniz. E, ama öyle bir fight değil bu. Fight girin bildiğiniz. Hemen tek Q attık. Öldüreceğiz birazdan. Öldürdüğümüz zaman zaten invis olacağız. Hemen invisim arkadaşlar. Görünmüyorum. Hop bir daha girdim. Hemen bir daha invis. Hemen bir daha girdim. Hemen bir daha invis arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli invis olup invis olup kesiyorum herkesi. Ya bu nasıl bir çar abi? Bu nasıl bir çar? Yani bu, bu kadar güçlü olmak zorunda mısın Master? Ya bilmiyorum ya. Bence bayağı güçlü. Şunu kovalıyorum. Orianna'dan yardım isteyeceğim. Aa, flash'a bakın Diana. Selamun aleyküm kankam. Hemen gördüğünüz gibi bir daha invis olduk. Ya bu nasıl? Ya orada invisim, burada invisim. Bir anda her yerden çıkabiliyorum. Hemen şuraya da bir Q attık. Orianna'nın da farmları çaktırmadan aldık.
Sessiz olun, çaktırmayın farmları aldığınızda.
Burayı da aldık. Geliyorum tapa, geliyorum tapa. Şimdi tapta tek sıkıntımız adamın E'si normal vuruşlarımızı engellemesi. Tek Q ile rahat bir şekilde alacağız onu da. Hemen tek Q attık. Hop. Kestik arkadaşlar. Yine görünmez. Destan yazmayı da başardık. Hemen burayı da ittiriyoruz hızlı bir şekilde. Red'imi alacağım şimdi. Tahsildar'a gidiyorum. Tahsildar da bittiğinde yüzde beş canı kalanlara da tek atacak. Hemen aldık itemlerimizi şöyle şöyle. Kritiği almadım çünkü Q ile oynuyoruz. İkinci olarak da E fullüyoruz. Let's go win. Gelsin. Evet, red'e girdik şimdi. Aslında Miss Fortune'dan Lulu'ya aynı anda Q basıp tek atabilirim. Bekleme süresi de kasmak önemli arkadaşlar bu build'de. Çünkü sürekli Q atıyor olacağız. Ama aa, burada hemen tek tek Q ile arkadaşlar bakın ne kadar vurduğumu görüyorsunuz. Hemen gördüğünüz gibi kestik. Şuraya da gireceğim. Bu yakaladıkça koşan ateş böceğim misin? Biraz midi farmlarını da aldık. Tek Q ile ama Drake'e gireceğim. O yüzden yapıyorum bunu. Gördüğünüz gibi Lulu'ya tek Q ne kadar vurduğumu siz de gördünüz. Yani kaçamaz, kurtulamazlar bizden. Aa, Miss Fortune. Hemen gördüğünüz gibi attım Q'yu. Ölürse görünmez yine. Hemen orada da görünmez olduk. Yine <laughs> görünmez arkadaşlar. Kill alınca nasıl geliyor bu? Bu nasıl bir çar? Bu nasıl bir çar? Bu nasıl bir çar Riot? Düzeltir misin şunu? Teşekkür ederim düzeltirsen. Volibear bile tek Q ya. Bu çara karşı oynanır mı? Tek Q herkesi öldürüyor. Geliyorum ama oraya yetişemeyeceğiz büyük ihtimal. Bizi görmek için biri Lulu büyük ihtimal bastı şeye. Karşıya da gideceğim. Ah, Lulu burada. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor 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 Lulucum. Hani benim böceğim. Arkadaşlar evet, ultim olmadığı için kesemem onu. Geliyorum. Beni çeker misin Thresh oraya? Burada manası yok. Ben tek Q ile şurayı bir içinden geçeyim. Gördüğünüz gibi yardımcı olduk.
Beni çek kankam. Ee, şöyle Fena'ya da attı. Hemen girdim. Tek Q'yu da attık. Hemen tek Q ile burayı bile kestik. Selamünaleyküm Volibear'cım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar R'yi bastım. Kurtulma ihtimali yok zaten. Görünmez de oldum. <laughs> Bu ne ya? Orada Aatrox onu kesmeyi başardı. Ya gördüğünüz gibi on ikiye birlik bir skorumuz var. Buradan geçecek bu. Hop tek vuracağım. <laughs> Bu nasıl çar? Riot. Bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum. Böyle bir kill yok. Böyle bir gameplay yok. Navori'ye de gidiyorum. Let's go. Koş koş koş. Evet şimdi ise başladık. Hemen kurtları keseceğiz. Sonra da Blue'yu keseceğiz. Şöyle tek Q'yla bütün her şeyi alalım. Alamadık bunları. Çok güzel. Burayı da aldık. Jax'i de kesecekler galiba. Bastım R'ye. Tek Q attım. <laughs> Lulu'nun ölüşe bakar mısınız? Lulu'nun ölüşe bakın. Ya kafayı yedim ben İz-, oynarken. Siz de izlerken yemişsinizdir büyük ihtimal. Görünmezdi. Olduk sonrasında çok rahat bir şekilde burayı da kestik. Hemen şuraya da bir Q atalım. Ya bu nasıl, bu nasıl bir şeydir ya? Q attığımız yaşamıyor. Burayı da çok rahat aldık. Hatta midi de alabiliriz. Kimse bize gelmiyor galiba. Bir karşıda Lulu yaşıyor. Onu da tek atıyorum zaten. Hani geldiği an keserim Lulu'yu da. Öyle bir olay varsa. Gelmez ama büyük ihtimal. Geleceğini düşünmüyorum. Şöyle ben de tapa doğru gidiyorum hemen. Geliyorum Jackson benim. Geliyorum geliyorum. Sen beni beklemedin. Ben sana geliyorum derken beni beklemeden ölmez umarım. Öldü zaten. Ya Jax bu nasıl? Ben bana öl bana. Ona değil. Bana ölseydi keşke arkadaşlar. Daha mutlu olurdum. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde de hani on beş bir bir master oynuyoruz. Yani dakika on altıda. Ele bu arada arkadaşlar Gold iki char. Yani Gold iki Gold birler falan geliyordur diye düşünüyorum. Şimdi Navori'ye gidiyoruz. Navori'ye de bin iki yüz altın kaldı. Bekleme süresini aldık. Kazmayı aldık. Şimdi koşmaya devam. Evet arkadaşlar mid'e doğru koşuyorum da yetişemedim daha. Oo, Orianna onu kesti ama orada ölecek. Ben de şunlara tek atayım. Hemen girip bir v beş tekim atmak istiyorum. R'ye basacağım arkadaşlar. Gördüm arkadaşlar. Ben Diana'ya sinirlendim. Bastım R'ye koşuyorum. Görebilirsem keseceğim ama gördüm gördüm gördüm. Saydım kaç gün oldu. Saydım kaç gece doldu. Ah be sana da bir hızlansam. Kanka bir gel bir Q atayım gel. Bir kez bir kez bir kez. Miss Fortune. Bir kez kanka bir kez. Çok hızlı koşuyor ve ben onun W'suna bastım. Aha Q'yu buraya atabilsem, Q'yu minyona atabilsem oradan da kaçacağım arkadaşlar. Bu nedir ya? Damage'e bakar mısınız? Bu ne? Her girdiğime tek atıyorum ya. <laughs> Çok zevkli. Çok zevkli. Bu nasıl build? Görünmeden kesiyor herkese. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Siz de yapın kesinlikle. Free elo. Free elo kasın. Şöyle aldık buraya, hemen Drake'e de girelim mi? Gerek var mı? Var. Hadi alalım. Takıma nazar boncuğu olsun. Şöyle E'ye bastım. Hop tak tak. Bir daha vur. Tak tak. Çok güzel vuruyor. Bir tane daha. Böyle tak. Aldık hemen tak son vuruşu.
Şimdi arkadaşlar Q ile adam kesme challenge hazır mısınız? Ben hazırım. Siz de hazırsanız hemen yapalım challenge'ımızı. Hemen görünmez olduk. Şuna da bir tek atalım. Tak. Selamun aleyküm. Aleyküm selam da derseniz sevinirim. Ee, buraya Fener kanka. Buraya yanlış yerdesin bak. Ben orada değilim. Selamun aleyküm diyeceğim. Göremiyorum. Hop. Seni de öldürdüm. üçte üçümü de atarım. Keyfime bakarım. Adamsın master diyor Thresh. <laughs> Dur diyor, dur bitirme yazıyor falan. Kimse yok ki abi, neyi bitirmeyeyim? Adamlar oynamıyor oyunu. Artık A F K kaldılar ya. Daha fazla L P diyor. Allah, kafayı yemiş millet. Evet, Jax hariç herkes rap falan yazıyor Miss Fortune. O bana girecek. Star at kanka. At bakayım sonrasında ne oluyor? Oo, nasıl tek görünmezim arkadaşlar. Görünmemem ayrı bir olay. Hemen sana da Q. Hop. <laughs> Hemen sana da bir Q. Tak tak tak. üçte üç. Var mı daha fazla gelen? Var mı arttıran? Yok arkadaşlar. Herkes pes etti. Şurayı da artık maçı bitiriyoruz gördüğünüz üzere. Tak tak. elli altı mı? elli altında almayı başardık. Ve mükemmel bir win'e ulaştık. Hemen bir de arkadaşlar gidip hasar tablosuna bakalım. Neler olmuş, kaç kill almışız. Evet arkadaşlar, yirmi dört iki beş bitirmişiz. Dakika yirmide yirmi sekiz k hasar vurmuşuz. Böyle bir çar yok. Böyle bir damage yok arkadaşlar. Hasar tablosunda görüyorsanız videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.